Thomas Midgley, Amerikalı bilim insanı, makine mühendisi ve kimyager. Thomas, 1889 yılında Amerika'da doğdu. Thomas, kurşunlu benzin ve kloroflorokarbon gazını bulması nedeniyle atmosfere en çok zararı dokunan kişi olarak tarihe geçti. Amerikalı mühendis dünya tarihine adını çevreye en çok zarar veren bilim insanı olarak yazdırdı. 1920'li yıllarda büyük bir icada imza atacaktı. Buzdolabı üreticilerin zarar ettiği bu dönemde kloroflorokarbon gazını bularak küresel ısınmaya neden olan ve atmosferi incelten ozon gazını yok edebilme gücüne sahip bu gazı hayatımıza soktu. 1970'lerde kloroflorokarbon gazının kullanımı yasaklandı. Aslında kurşunun toksik madde olduğu binlerce yıldır bilinmekteydi. Thomas'ın ve şirketlerin rahatlığı ve açgözlülüğü binlerce insanın hayatına neden oldu. Thomas bir defasında patronu olan Charles ile yaptığı bir telefon görüşmesinde kurşunun zararları bir kenara bırakalım. Bununla ne kadar para kazanacağımızı hayal edebiliyor musun? 200 milyon belki daha fazla diyecekti. Kurşunun otomobil yakıtlarında kullanımı ve insanlar tarafından solunması insan zekasında gerilemeye neden oldu. Günümüzde insanların bedenlerindeki kurşun miktarı geçmişte yaşayan birine göre 625 kat daha fazla. Bu demek oluyor ki bilim kötü niyetli insanların elinde faydadan çok insanlığa büyük zararlar vermekte. Her bilim insanının insanlığa farklı çeşitlerde faydası vardır. Fakat Thomas'ın açgözlülüğü ve rahatlılığı tüm insanlığı etkileyerek dünya üzerinde kötü anılacak kalıcı bir isim bıraktı. Bu olaydan ders çıkaracak olursak her insanlığa olan faydamızda kendi çıkarlarımız haricinin dışında gerçekleştirmek esastır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.